Dostlar merhaba. Kaynanam seviyormuş. Mustafa ile bugün bir video çekmek için burada toplanma kararı almıştık. Ben Mustafa'dan biraz önce geldim. Telefonda da bir haber okudum. Borsa İstanbul'un bir kısmı Katarlara satılıyormuş. Mustafa geldi. Dedim ki böyle bir haber var Mustafa. Mustafa da aynı şu cevabı verdi. Zaten onun videosunu çekmeye geldik.
Aynen öyle oldu. Ben evden çıkmadan önce koyunları yemledim, şeye kapattım. Telefonu cebimden çıkardım. Borsa İstanbul, Katar Borsa İstanbul hissesi alacak haberi düştü. Şimdi onu konuşmak, gerçekten konuşmak gerekiyor. Muhtemelen ilk konuşan da biz olacağız. İlk anda aklıma gelen şu başlığı görünce dedim ki sen şu anda bunun ne olduğunu merak ediyorsun değil mi?
Evet.
Veya iyi ya da iyi mi kötü mü, bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi olacak diye.
İzleyicilerimiz de merak ediyordur.
İlk anda aklıma şu geldi. Katarlıların bir fonu var. O fonla dünyanın çeşitli yerlerine yatırım yapıyorlar ve yatırım noktalarından bir tanesi de Borsa İstanbul olarak belirlediler. Bunda anlaştılar. Borsa İstanbul içerisinde işlem gören hisse senetlerinden alacak gibi bir intiba uyandı bende. Dedim ki borsayı coşturur. Hemen o sol üst köşede, ekranın sol üst köşesinde şey var. İşte BIST 100'ün artış değeri var ya. Baktım orada bir cacık yok. Dedim ki ha bu haber o haber değil demek ki. Haberin altını oku. Başka bir şeyler var bunun içinde. Yani ben ilk etapta anladığım şuydu. İlk etapta düşündüğüm. Borsa İstanbul'un içinden büyük şirketlerden atıyorum Garanti'den, Kardemir'den, Tüpraş'tan vesaireden hisse alacaklar gibi bir intibamdı. Haberin detayını okuduğum zaman Borsa İstanbul'un içinden hisse senedi almak değilmiş olay. Borsa İstanbul'un %10 hissesini satın almak üzere el sıkışmışlar ve anlaşmışlar. Borsa İstanbul'un %10'unu da satıyoruz yani.
Yani biliyorsun fabrikalar sattık, araziler sattık, hisseler sattık.
Evet.
Bunlar onun gibi bir satış mı yani? Kötü mü?
Kötü mü? Evet, bence kötü, çok kötü.
Bir varlığımızı daha mı satıyoruz?
Varlığımızı bak, anahtar kelimeyi de söyledin bu arada.
Bir varlığımız daha satışta.
Bir varlığımızı daha satıyoruz. Satan kim biliyor musun?
Borsa İstanbul.
Hayır.
Ki
Varlık Fonu. Borsa İstanbul'da pek çok firma gibi, daha doğrusu kamunun elinde bulunan pek çok, hatta pek çok demeyeyim, hemen hemen her şeyi varlık fonu diye bir şey kurarak onun içine koyduk. Varlık fonunun da yönetiminin tepesine Cumhurbaşkanını koyduk. Cumhurbaşkanı bu varlık fonuna dahil edilmiş, işte atıyorum Milli Piyango, atıyorum Türk Hava Yolları, Ya da bankalar ya da işte Çaykur ya da Borsa İstanbul. Bunları istediği gibi yönetiyor diyeyim tırnak içinde. Yönetiyor'nun karşılığı bizde şu ana kadar satıyor şeklinde.
Satıyor.
İşte varlık fonu %90'ı, Borsa İstanbul'un %90'ı bildiğim kadarıyla zaten varlık fonundaydı. %10'luk bir payı Katarlılara satıyor.
Peki şu olur mu?
%80'e düşüyor.
Peki şu olur mu? Tabii detaylarını da anlatacaksın ama şimdilik %10'unu aldılar mı? Böyle de düşünebilir miyiz? Yani bunun devamı gelir mi?
Gelebilir tabii. Diğer satışlar nasıl çatır çatır arka arkaya satılıyorsa bunun devamı da gelebilir. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum da ama aynı şekilde gelebilir. Şu anda %90 varlık fonunda %90 olan hisse %80'e düşecek. %10'u Katarlılara gidecek.
Piyasalarda nasıl bir hareketlilik yaratır?
Piyasalarla ilgili işte bir şey değil aslında. Yani
Yine bir akşam haberi aldık. Sabah neye uyanacağız ben merak ediyorum.
yok yok öyle bir çalkantı yaratacak bir durum yok. Ha biraz para girişidir diye sevinebilir piyasalar. Gerçekten bir para girişi. Ama onun dışında hani Borsa İstanbul hisselerini heyecanlandıracak ya da işte yatırımcıları heyecanlandıracak bir durum değil.
Doları düşürecek, altını çıkaracak gibi bir şey değil.
Yok yok öyle bir şey değil ama beni üzen, muhtemelen anladığın zaman seni de üzen ve muhtemelen biliyorsanız ya da birazdan anlayacaksanız sizi de üzecek bir gelişme bu.
Tamam.
Şimdi asıl anlatılması gereken konu varlık kelimesi dedin ya, varlık fonu. Şimdi varlık fonu bizde pek çok şeyde olduğu gibi biz bir şey yapıyoruz, ona tam tersi bir isim veriyoruz, algısını değiştiriyoruz, tamam mı? Varlık fonu deyince insanın aklına ne geliyor? Lan bir varlığımız var. Bol bol varlığımız var. Biz bunu yönetemiyoruz doğru düzgün. Bu varlıkları bir fon oluşturursak, bu fonun altında güzel yönetirsek varlığımıza varlık katarız gibi bir şey çıkıyor değil mi insanın aklına?
Yani.
Fakat bizdeki varlık fonu varlıktan kurulmuş bir fon değil. Bizdeki varlık fonu aslında yokluktan kurulmuş bir fon. Bunları alalım, güzel yönetelim. Bunların kazandığı parayı arttıralım. Ya da buradan para kazanalım değil. Mümkünse en kısa yolundan satalım. Parayı getirelim. O parayı da ne yapacaksak yapalım modunda kurulmuş bir fon. Yani varlık fonunda varlık yok. Hani şey var ya, huzur evinde huzur yok. <laughs> Varlık fonunda varlık yok.
Genel evde özel işler oluyor. <laughs> Yani bu tarz, tamam mı? <laughs> Daha bunun gibi çok örnek verebilirim. İsmi gerçeği karşılamıyor. Çok uzun süredir aslında konuşmak istiyordum ben Varlık Fonu'nu. Kısmet bugüneymiş. Varlık Fonu kurulduğu günde bu hüzne kapılmıştım açıkçası. Varlık Fonu kurulacak haberi aldığım günde bu hüzne kapılmıştım. Varlık Fonu genellikle bizim gibi ülkelerde kolaylıkla satış yapmak için kurulur. Varlıktan değil, yokluktan kurulur. Bak, bugünkü işlemle, bugünkü anlaşmayla Katar ve Türkiye, ikisini ayrı ayrı al. Bunların ikisi de resmin farklı iki yüzünü gösteriyor. Bizdeki varlık fonu yokluktan varlığı satıyor. Katar o kadar fazla parası var ki ne yapacağını bilemediğinden gidip dünyanın çeşitli yerlerine yatırım yapıyor. En büyüğünü aynen öyle.
Çeşitli varlıklar alıyor ellerine.
Parasını varlığa dönüştürüyor. Ondan para kazanabilecek hale getiriyor. Katar petrol parasıyla diyor ki ben ne yapayım, hani bu para var benim elimde de ne yapacağım ben bu parayı? Yarın öbür gün petrol de bitebilir. O yüzden Katar'a dikkat edin. Katar çok enteresan hareketler yapıyor. Dünyanın çeşitli çeşitli yerlerinde. Gidiyor İngiltere'den alıyor, gidiyor Fransa'dan alıyor, gidiyor Türkiye'den alıyor. Ne varsa alıyor. İleride kendine ekonomisinde sıkıntı yaşamayacak şekilde hareket etmeye, yatırım yapmaya çalışıyor. Kullanamadığı, az önce dedim ya, kullanamadığı o parayı dışarıda kullanmaya, yatırıma döndürmeye çalışıyor. Çünkü kıç kadar Katar içeride ne yapabilir? Bir şey yapamıyor. Doğal olarak para da var. Adam dışarı gidiyor ve varlıklarına varlık katıyor. İşte asıl varlık fonu bu. Adamlarda varlık var. Bunu para kazanabilen varlıklar haline getiriyor o parayı.
Elinde bir mevduat var. Bunu büyütebilmek için, kendi ülkesinde de yapamadığı için başka başka ülkelerde başka başka yatırımlarla.
Ve bütün aynen öyle ülkelere gidiyor. Senin hakkını, yani senin kurduğun, senin işlettiğin, işte gördüğün gibi Borsa İstanbul gibi para kazanabilecek varlıkları senden satın alıyor ve onun üzerinden para kazanıyor. Ve böyle bir yatırım ağı yapmış oluyor. Bütün yumurtaları da aynı sepete koymuyor. Dünyanın pek çok çeşitli yerine gidip alıyor. Biz de onlar için bir cazibe merkeziyiz. Neden? Biraz ilişkilerimiz iyi, iyi anlaşabiliyoruz. Biraz onlara hürmet gösteriyoruz. Paraları var diye. Muhtemelen paraları var diye. Yoksa ben kaşına gözüne hürmet gösterdiğimizi düşünmüyorum yani. Kolay da iş yapıyorlar bizde. Gelip istedikleri gibi de alabiliyorlar. Şirket mi? Alıyor. Koy mu? Alıyor. Otel mi? Alıyor. Yani senin burada şeyde geziyorlar ya, helikopterle geziyorlar bizim yöneticilerle. Bakıyor adam. Diyor ki şu koy çok güzelmiş. Alıyor o koyu.
Şey mi acaba Mustafa? Biz her sıkıştığımızda gittiğimiz bir kapı aslında Katar. O yüzden bize sözleri Çok mu ağır basıyor? Yani istediklerini elimizden alabiliyorlar mı?
Güzel paslaşıyoruz. Orası öyle. Şimdi o da mesela ambargo uyguladıkları zaman Katar'a, o da bizden nemalandı. Yani oraya biz el attık. O ambargoyu sadece biz deldik. O yüzden Katar yani karşılıklı paslaşmamız iyi.
Ahde vefa.
Ahde vefa değil de güzel bir kazan kazan durumu.
Alışveriş.
Gerçi biz kazanıyor muyuz? Biz şu anda kazanamıyoruz. Daha çok Katar kazanıyor. İşte biz de o paranın imkanlarından faydalanıyoruz bir miktar ama Katar da işte kaşının gözünün hatırına vermiyor. Satın alıyor adam senden onu. Yarın öbür gün ne olacak bilmiyorum.
Katar'ın adını en çok şeyde duymuştuk. İstanbul, Kanal İstanbul'un etrafındaki arazileri topladı diye.
Sadece o mu abi, o küçücük bir parça.
O küçücük bir parçası ama Kanal İstanbul çok dillendiği için
Tabii yani işte diyorlar ya bilmem ne şeyhinin karısı annesi toplamış orayı falan filan. Doğru yanlış bilmiyorum ama yani çok normal bunlar yani sana adam sen swap'a sıkıştığın zaman senle swap yapıyor. Swap'ı 10 milyar dolar, 15 milyar dolara çıkarıyor. Yani hani bir şey olduğu zaman bir uçak gönderiyor. E sen de ona bir sıkıntı olduğu zaman ambargosunu deliyorsun falan. İstediğini de yapıyorsun, güzel yerini de satıyorsun. Yani Katar'la böyle bir şimdilik hoş görünen, benim için pek hoş olmayan ama hoş görünen bir ilişkimiz var. Allah bozmasın diyeyim, ne diyeyim.
yani bu iyi bir müjde değil aslında.
Yani genel olarak evet, bir müjde olarak sayılmaz.
Piyasalara bir faydası olmayacak.
Yani burada konuşulması gereken şey varlık fonu, varlık fonunun yaptıkları, işte varlık fonunun satışları, o elde edilen gelirlerin nereye kullanıldığı ya da kullanılmadığı. Mesela bazen pek bunları söyleyemiyor insanlar ama bazen borsada bir para girişi oluyor. Zor anlarda, sıkışılmış anlarda sert bir para girişi oluyor mesela. Herkes soruyor. Buna ahbap diyorlar. İngilizcesi dude. Hani ahbap geldi para getirdi. Bir ahbap. Kim bu ahbap? Yani genellikle bu sorunun cevabı benim kafamda varlık fonu. Yani borsaya İstanbul'a bir anda bir para girişi oluyor. Borsa çakılmışken yükseliyor. Yani ben varlık fonunun borsada bile oynadığını düşünüyorum açıkçası. O fonla orada yapılanlarla sanırım yani bizim yerli yatırımcının Canının da yandığını düşünüyorum. Emin değilim, kesin böyledir diyemem. Benim fikrim, kanaatim bu.
Bu gelen para bizim tam olarak ne işimize yarayacak? Yani ülkeye gelen para.
Sen kendi adına mı soruyorsun?
Evet, kendi adıma soruyorum.
Senin hiçbir işine yaramayacak.
Benim işime yaramayacak değil mi?
<laughs> Sen gene meteleye kurşun atmaya devam.
Devam.
Yani o kaynak arayışında olan yöneticilerin işine yarayacak. Kaynak olarak kullanacaklar. Ama nereye kaynak olarak kullanırlar? İşte çılgın projeye mi kaynak olarak kullanırlar? Yeni bir
Uçak mı alırlar?
uçak mı alırlar? Müteahhit mi kurtarırlar?
Ayaklandırırlar.
Bilmiyorum yani. Bu tarz bir şeyde ama senin benim işime yarayacağını düşünmüyorum yani.
Yeni bir sarayda yapılabilir.
Yeni bir saray daha yeter ya. Yaptılar, çok yaptılar yani.
Her yerde sarayımız var.
<laughs> Hemen hemen her ilde var. Buraya da yapıyorlardı. Bitti mi o ya?
Okluk koyu bitmedi biliyorsun. Sürekli de devam ediyorlar üstüne. Araziyi büyütüyorlar falan. Benim bir arkadaşım var. Sürekli gemilerle dışarıdan yurt dışından kum geldiğini söylüyor. Bir tane de elektronik firmasında arkadaşım var. O da şunu söyledi. Oraya bir ters türbün sistemi kuruyorlarmış. Dalga sistemi o kumun denizin içine kaybolup gitmemesi için, plaj olarak kendini koruması için suyun içine çok pahalı bir sistem kuruluyormuş.
Denize sistem kuruluyor.
Evet.
Kum kaçmasın diye. Özel bir kum geliyor dışarıdan. Okluk koyunu.
Evet.
Güzel bilgiler. Bakın bu Soner abiden başka kimseden alabileceğimiz bir bilgi değil açıkçası. Teşekkür ederim. Maliyetleri hakkında herhalde bilgin yoktur.
Yok, yok.
Ama şöyle düşününce denizin içine kum kaçmasın diye ters akıntı yapacak bir sistemin kurulduğu ya da kurulacağı. Yani bu normal bir parayla herhalde olmaz.
İtibardan tasarruf etmiyoruz.
Bravo, itibardan tasarruf etmiyoruz. Az önce sorduğumuz sorunun cevabını şimdi <laughs> bak seni sorunun cevabına kendin getirdim.
<laughs> Gelen para ne olacağı ortaya çıkıyor yavaş yavaş.
<laughs> Az çok, az çok yani. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Aslında bu kadar değil. Yani varlık fonu ile ilgili çok söyleyebileceğim şey var ama aşağı yukarı kaba hatlarıyla anlatmış olayım varlık fonuyla ilgili fikrimi. Sizin de aklınızda bulunsun. Bizim kurmuş olduğumuz ve işte bu satışları yapan varlık fonu varlıktan kurulmadı aslında.
Yokluktan kuruldu.
Evet, yani bu cümlenin, bu videonun ana fikri varlık fonu gerçekten varlıktan kurulmadı. Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu acil bir videoydu aslında. Yani haberi alır almaz videoyu çekip anlattık. Teşekkür ederiz tekrar izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yazmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.